Evet, şu anda Geyve'deyiz. Geyve Cumhuriyet Adalet Sarayı'nın hemen önündeyiz. Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı'nın infaz işlemleri gerçekleşiyor. Genel Başkanım, neler söyleyeceksiniz bu son durumla ilgili?
Şimdi ben söyleyeyim mi? Şimdi Genel Başkanımız çeşitli illerdeki hesapları, yazışmaları topluyor, genel merkeze gönderiyor. Bunları biz gönderdik. Ancak içlerinden bir evrak eksik çıkmış tahmin ediyorum. O sebeple İşlem yapıyorlar.
işlem yapıyorlar.
Evet.
Evet, bunun sonucu sizin izleniminiz nedir?
Ya şimdi işin açıkçasını biliyor musunuz? Bak gerçekten bir hukuk garabeti. Tek kelimeyle hukuk garabeti. Ve bu Liberal Demokrat Parti'nin gerek Yargıtay'a, gerek YSK'ya, gerekse de Anayasa Mahkemesi'ne yapmış olduğu itirazın haklılığımız tarafından teyididir. Nedendir? Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulmuş olan Liberal Demokrat Parti 1999'dan beri 16 yıldır 2015 seçimleri dahil olmak üzere bütün seçimlere katılmıştır. Son seçimlere 2015'ten sonra yapılan bütün seçimlerden bizi men ettiler. Neden? Yargıtay diyor ki teşkilatın yok. Benim ceza almamın nedenlerinden bir tanesi, sebebi şudur. Yargıtay teşkilatın yok, seçimlere giremezsin diyor. Anayasa Mahkemesi de diyor ki 53 tane teşkilatın var, 53 tane teşkilatın bütçesini bize göndermediniz. Yani partinin denetlenmesini engellediniz diyerekten bize ceza verdiler.
Bunun nedeniyle bir cezalandırma var.
Bunun nedeni bu. Ama burada da bizim haklılığımız meydana çıkıyor. Demek ki bizim teşkilatlarımız var. Anayasa Mahkemesi'nde belli olduğu gibi 53 tane seçimlere sokmuyorlar.
Ama seçimlere sokmuyorlar.
Madem seçimlere girecek hakkımız yok, şimdiye kadar seçimlere nasıl soktunuz? Madem teşkilatımız var, bizi niye seçimlere sokmuyorsunuz? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün siyasi partilerin kaç tane teşkilatı olduğunu, hangi seçimlere girip giremeyeceğini belirten kurumdur Yargıtay. Teşkilatların olup olmadığını bütün resmi kurumlara bildiren kurum Yargıtay'dır. Anayasa Mahkemesi'ne benim 53 tane ilimin olduğunu gönderiyorsun, haber veriyorsun da seçimlere niye sokmuyorsun? Teşkilatın, bana teşkilatın yok diyorsun.
Bu bir siyasi karar mı?
Tek kelimeyle hukukla alakası yok. Bizim hukuken Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi partiler kanunun siyasi partilere yüklemiş olduğu bütün yükümlülüklerini biz yerine getiren bir partiyiz.
Evet. Evet.
Hiçbir eksiğimiz yok. Ama dediğim gibi Yargıtay'ın keyfi bir kararla bizi seçimlere sokmamasından kaynaklanıyor. Yargıtay bütün resmi kurumlara bir partinin kaç tane teşkilatı olduğunu bildiriyor. Bütün resmi kurumlara bildir. Anayasa Mahkemesi'ne bildiriyorsun kardeşim. Anayasa Mahkemesi'ne diyorsun ki Liberal Demokrat Parti'nin 53 tane teşkilatı vardır. Madem 53 tane teşkilatın var, niye teşkilatın yok diyerekten Liberal Demokrat Parti'yi seçimlere sokmuyorsun? İşte bir hukuk garabeti.
Evet.
İşin yanlışı, maalesef ceremesini çekeceğiz. Ama bu da bizim Liberal Demokrat Parti'nin seçimlere girme hakkının olduğunun teyididir bu benim cezam.
Evet.
Ve bunu madalya olarak taşıyacağımı bilmesini isterim bütün arkadaşlar.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.